Askerinin girebilmesi için yani bunları da yaşadı.
Bu Türkiye birçok olayı bilerek diplomatik yoldan yaptı ve yakınlık gösterdi. Neden? Çünkü Türkiye'nin zaman kazanmaya ihtiyacı vardı. Güçlü bir pozisyonu yoktu Türkiye'nin. Ne Avrupa karşısında ne de Yunanistan karşısında.
Kritik nokta değil mi bunlar?
Dolayısıyla bir takım yerlerde bazı bir saniye bir takım yerlerde de bazı yerlerde de yanlışlıklar da yapılmış olabilir.
Bizi de kullandı yani.
Yani geçmiş Özal zamanında, Tansu Çiller hanımefendi zamanında, işte Süleyman Demirel zamanında bir takım yanlışlıklar da olmuş olabilir.
İnönü zaman.
Ama geldiğimiz bunlar hepsi de büyük bir süreç yaşandı ve büyük bir zaman kazanıldı. Ve geldiğimiz noktada ben son noktaya bırak bakıyorum. Sayın Anavatan Türkiye'nin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan'ın son geldiğinde söylemiş olduğu ifadelere bakıyorum. Rumları Avrupa Birliği tek taraflı Avrupa Birliği'ne almakla büyük bir hata etmiştir. Bu bedeli Avrupa Birliği ödeyecektir dedi. Bunu Türkiye ödemeyecektir dedi.
Ama burada Türkiye sor Türkiye sorumlu değil mi tek başına girmesinde Avrupa Birliği'ne?
Hayır, sorumlu değildir.
Türkiye
Ama şimdi bin dokuz yüz
Ha, Türkiye'yi
onay verdi.
altmış Anayasası'na hayır hayır.
zorlamışlardır bırakın girsin diye.
bin dokuz yüz doksan dokuzda Çiller ile Murat
E, Türkiye kendi iradesi yok mu burada?
Bir saniye.
Karayalçın imzaladı ya, Gümrük Birliği'ne girebilmek için Türkiye, lütfen e ama saptırmayın konuları.
Siz bir, bir siz, siz Kutalmış Bey, bir takım size söyleyeyim. Siz Rumların yanındaki, Avrupa Birliği'nin yanındaki avukat mısınız yoksa Türkiye'nin yanındaki bir avukat mı?
Hayır, ben, hayır, gerçekleri söylüyorum ben.
Türkiye'nin ve Türk milletinin bir parçası olarak mı bir şeyleri ifade edeceksiniz?
Gerçekleri sö- gerçek, ger, bir dakika cevap verin lütfen.
Bakın Türkiye, Tür, Türkiye'yi sadece suçluyorsunuz, bu tarafı sadece kayırıyorsunuz.
Cevap verin lütfen. bin dokuz yüz doksan dokuz Hayır, ben gerçekleri söylüyorum.
O noktadasınız.
Gerçekleri söylüyorum. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Türkiye Avrupa Birliği Gümrük Birliği'ne girmek için Sayın Çiller Başbakan'dı, Murat Karayalçın Başbakan Yardımcısıydı. Gittiler Avrupa Birliği'nde imza verdiler. Bir Kıbrıs sorunu çözülmeden de Kıbrıs Cumhuriyeti'ni e, Avrupa Birliği'ne alabilirsiniz diye ve öylelikle yani taviz verdiler. Gümrük Birliği'ne girebilmek için taviz verdiler. Bunları niye söylemiyorsun?
Tamam, bu da yanlış, bu da yanlıştır ama ben son ifade ediyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin Sayın Başbakanı diyor ki Avrupa Birliği'nin ilkelerine terstir. Bölünmüş bir Kıbrıs'ı Avrupa Birliği'ne almakla Avrupa Birliği hata yapmıştır.
Hatadır, bence de hatadır ya.
Yanlış yapmıştır ve bunun
Ama orada bir,
Almaması gerekirdi.
bedelini Avrupa Birliği ödeyecektir.
ama orada bir nokta vardı yani işte o zaman Sayın e, Dışişleri Bakanı olarak
Bunun
Nasıl ödeyecek?
bizden Sayın Tahsin Ertuğrul'un gidişi
Onu da söyleyeyim.
ödeyecektir.
e, gibi e,
Nasıl ödeyecek? Yani
Siz bunu
sorunlar var.
Türkiye Avrupa Birliği'ne ödetecek.
Sayın Recep Tayyip bunu Sayın Recep
Aralık iki bin, Aralık
Nasıl ödeyecek?
Tayyip Erdoğan'a soracaksınız bunu.
iki bin iki ve Nisan iki bin ikide bu şans vardı.
Ben nasıl ödeyecektir, ödettirilecektir. Onlar ayrı bir konu.
Şimdi ben bir şey söyleyeyim mi?
Yani bundan sonra da çok zirve olur. Yani zirve oldu Brüksel'de, şeyde, nerede? Cenevre'de. Ben söyledim keşke Brüksel'de olsaydı.
Cenevre'de oldu.
Çünkü Brüksel Avrupa Birliği'nin başkentidir ve orada çatırdama vardır. Hükümet bile kurulamıyor. Ayrılma ve bölünme noktası vardır. Kıbrıs bölünmüştür. Kıbrıs'ı birleştirmeye çalışıyor. Gerek Birleşmiş Milletler gerek Avrupa Birliği. Ama bugün Avrupa Birliği'nin başkenti Brüksel'de hükümet kurulamıyor ve bölünme sinyalleri vardır orada. Ayrılma sinyalleri vardır. Ve Avrupa Birliği birçok ülkeyi bölmüştür. Çekoslovakya'yı bölmüştür, ikiye bölmüştür. Yugoslavya'yı altıya bölmüştür. Sırbistan'ı tekrar bölmüştür. Kosova olarak ayırmıştır. Karabağ, Karada, Karadağ'ı ayrı bir cumhuriyet ilan ettirmiştir.
Evet.
Tekrar bölmüştür. Dolayısıyla Kıbrıs'ta iki ayrı milliyeti, iki ayrı dini tekrar birleştirme çabaları büyük bir zorlamadır.
Dolayısıyla Kıbrıs'ta görüşmeler vardır, müzakereler vardır. Eroğlu onu dediydi, Talat onu dediydi, Denktaş bunu dediydi. Bunlar hepsi de olacaktır ama Rum zihniyeti değişmiyor, hakimiyetçi zihniyeti devam ediyor ve Kıbrıs'ta yakın bir gelecekte herhangi bir anlaşma beklemek de ciddi bir hayalciliktir. Biz kendi devletimize sahip çıkalım, kendi egemenliğimize sahip çıkalım, ana vatanımız Türkiye'ye sahip çıkalım ve bu topraklarda işsizlik vardır, ekonomik sıkıntı vardır. Ama bugün Rum tarafı Avrupa Birliği'nin üyesidir. Orada da büyük bir ekonomik kriz meydana gelmiştir.
Üzücü bir olaydan dolayı.
Sıkıntı vardır. Üzücü bir olay olmasa da yine oraya gidiyordu.
Var evet.
Rum tarafı oraya gidiyordu.
Etkisi çok etkisi var.
Rum tarafı oraya gidiyordu. Yani orayı ille de kayırma noktasına beyninizi zorlamayınız.
Hayır, ben insanlık insan yapmayın sanki yani yani oradaki insanların ölü, ölümünden dolayı, hayır yani oradaki insan ölümünden dolayı üzülmemiz yani gayet normal değil mi yani?
Yunanistan'da beyninizi zorlamayınız fazla o tarafa. Yunanistan'da hayır,
Hayır,
Hayır ya, Rum
olaydan
anlamadım ben yani
tarafındaki
dolayı demek istiyorum.
söylemeyi.
Elbette
Hayır, direkt
Rum tarafı
insanların ölmesini istemiyoruz.
suçlama yapıyorsunuz sanki. Yani biz avukatlık yapmıyoruz.
İnsanların ölümünü kimse istemez. Bugün Türkiye'de de her gün böyle olaylar olur ama Türkiye dimdik ayaktadır.
Evet. Evet, çok üzücü.
Rum tarafında bir olay oluyor, Türkiye'de her gün bir olay oluyor. Türkiye, Rum tarafında işte onlarca yıldan sonra bir olay oldu, Rum tarafı çöktü. Yunanistan'da taverna ekonomisi vardı, taverna ekonomisi çöktü.
bizi alakadar etmez Sayın Töre.
Bugün Avrupa Birliği'nde imdadına koşuyor. Dolayısıyla siz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, bir saniye, siz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki Siz, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde ekonomik sıkıntı vardır ama bunu kalkıp da yirmi Temmuz Barış Harekatı yanlış yapıldı veya şu anda
Kıp, sen Kıbrıs'a bak ya, K K T C'ye bak. Rum'un çökmesi beni alakadar etmez ki.
E tam hükümet çözmüyorsa
devlet yanlıştır noktasına getirmeyelim.
Kim söyledi bunları ya?
hükümet.